MK-Ultra, uyuşturucuların zihin kontrolü, bilgi toplama ve psikolojik işkence için potansiyel kullanımını değerlendirmek üzere yüzlerce gizli deney yürüttüğü çok gizli bir CIA projesiydi. Proje 1953'ten yaklaşık olarak 1973'e kadar sürmesine rağmen yasa dışı programın ayrıntıları, Amerika Birleşik Devletleri'nde ve dünya çapında yasa dışı CIA faaliyetlerine ilişkin bir kongre soruşturması sırasında 1975'e kadar kamuoyuna açıklanmadı. Peki MK-Ultra projesi tam olarak neden yapıldı? 1950'lerde ve 1960'larda Soğuk Savaş'ın zirvesinde Birleşik Devletler Hükümeti, Sovyet, Çin ve Kuzey Kore ajanlarının Kore'deki ABD savaş esirlerinin beyinlerini yıkamak için zihin kontrolü kullandığından korkuyordu. Buna cevaben CIA direktörü Allan Dulles 1953'te MK-Ultra projesini onayladı. Gizli operasyon, uyuşturucu ve diğer psikolojik manipülatörlerle insan davranışını kontrol etmek için Sovyet bloğu düşmanlarına karşı kullanılabilecek teknikler geliştirmeyi amaçlıyordu. Program, saykodelik ilaçları, felç edicileri ve elektroşok tedavisini içeren 150'den fazla insan deneyini içeriyordu. Bazen denekler bir araştırmaya katıldıklarını biliyorlardı ama diğer zamanlarda ilaçlar etkisini göstermeye başladığında bile hiçbir fikirleri yoktu. Testlerin çoğu ABD ve Kanada'daki üniversitelerde, hastanelerde veya cezaevlerinde yapıldı. Testlere kaç kişinin dahil olduğu net değil. Herkesin bildiği gibi kötü kayıtlar tutuldu ve program 1973'te resmi olarak durdurulduğunda MK-Ultra belgelerinin çoğu yok edildi. George White adlı bir ajan 1971'de şunları yazdı. Tabii ki çok küçük bir misyonerdim. Aslında bir sapkındım. Ama tüm kalbimle çalıştım. Çünkü bu eğlenceliydi. Delikanlı bir Amerikalı çocuk en yüce olanın onayı ve kutsamasıyla başka nerede yalan söyleyebilir, öldürebilir, aldatabilir, çalabilir ve yağmalayabilir. MK-Ultra projesinin Robert F. Kennedy suikastıyla da bağlantılı olduğunu iddia eden komplo teorileri var. Bazıları suikastçının zihin kontrolüne tabi tutulduğuna dair kanıtlar olduğunu iddia etti. Ancak bu tür görüşler delil yetersizliklerinden hiçbir zaman doğrulanamadı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.